Merhaba arkadaşlar. Son zamanların çok popüler kelimelerinden birisidir bilimsellik. Bir insan bu kelimeyi ağzına dolayıp çokça kullandığında sizce gerçekten bilimsel oluyor mu? Şahsen bana sorsanız bilim ve bilimsellik kelimesini ağzına dolamakla gerçekte bilimsel bir insan olmak arasında derin ve büyük bir fark var. Malum, bir insan günde 1000 defa bal bal dese o balı bir çay kaşığı kadar tatmış bir insan kadar bile o baldan istifade edemez. O yüzden sözüm ona kendilerini bilimsel olarak ifade eden insanların bir iki konu üzerinden kritiğini yapmak istiyorum. Bilimsellik, akıl ve bilimin ışığında olaylara objektif olarak bakmak demektir. Bunun tersi de taassup ve dogmatikliktir. Bu insanlarda şöyle bir ön yargı özellikle dikkatimi çeker. Bir insanı maneviyatlı ve dindar olarak gördükleri zaman bu insanların gözünde o kişi dogmatik, bilime ve bilimselliğe en uzak insandır. Hatta güncel bir örnek olsun, o insanın insansız hava araçları konusunda dünyada çığır açması da önemli değildir. O insanın alnı secde görüyor mu? Bitti. İsterse bilimi baştan sona yeniden dizayn etsin, o insanları bilimsel biri olduğu konusunda zinhar ikna edemez. Eğer dinle arasına bir mesafe koyarsa bilimsel biri olarak tanınma şansı artar. Hele bir de sözüm ona bu bilimsel insanlarla aynı içki sofrasına oturursa işte o zaman bir anda akredite edilir, insanüstü bir varlık ve referans merkezi haline gelir. Hatta bu duruma geldiğinde o kişi için İHA'lar, SİHA'lar işin sadece sosu olarak kalır. Çünkü o artık bilimsel olmanın gereklerini sağlamıştır. Halbuki bilim din ile ve metafizik konular ile ilgili benim ilgi alanıma girmez. Ben sadece fizik saha ile ilgilenirim. Metafizik sahada söz söyleyemem. Ne doğrularım ne de yalanlarım dediği halde sözüm ona bilimsel olan insanlar için bu çok fazla bir anlam ifade etmez. Bir insan Allah ve peygamberden bahsediyorsa olay bitmiştir. O insanın bağnaz ve dogmatik olduğunu tespit etmek için başka suç deliline gerek mi vardır? Hele o insan bir de şu hayatı vur patlasın, çal oynasın yaşamıyorsa al sana bağnazlığın bir diğer delili. Hele hele bir de bazen biz bu dünyaya hayvanlar gibi yaşamak için gelmedik. Sonsuz bir hayat bizi bekliyor. Orası için hazırlanmalıyız gibi sofistike laflar ediyorsa inanın bu o insanın idam fermanını imzalamak için bile yeterli bir sebeptir. İnsan yapısı bir din olan Budizmin ibadeti yoga bu bilimsel insanlar için onları nirvana'ya çıkaran bir eylem iken semavi bir din olan İslam'ın baş ibadeti namazın ismi bile tüyleri diken diken etmeye yetmektedir. Yapılan iş spiritüel olursa çağdaş ve bilimsel, ruhi ve manevi olursa gericilik ve dogmatikliktir. İnanın ben anlayamadım arkadaşlar. Bu tavrın adı bilimsellik ve çağdaşlık mıdır yoksa din ve maneviyat düşmanlığı mıdır? Kararı siz verin.